Projeniz olan 5. projenizden bahseder misiniz?
Bu bir kalp sistemi. Normalde hastanelerde monitörler ile insanların üzerindeki kalp bilgileri algılanır. Bu sistemde AVR, AVLF ve AFF'den oluşan 3 adet monitör kablosuyla sizin üzerinizdeki bu bilgileri alır. Aldığı bu bilgileri 10 saniyede bir tekrar eder. Dolayısıyla sizin kalp bilgilerinizi orada saklar. Hastanelerde bu sistemlerde bir alarm sistemi vardır. O limit aşağı veya yukarı değişirse alarm sistemi çalışır, hastaya müdahale edilir. Bu sistem de öyle bir bilgi alır. Yani siz kalp krizi geçirirseniz, buna yakın bir sıkıntı yaşarsanız 5 ayrı yere mesaj atar. Attığı mesajda isminiz, yaşınız, probleminizin ne olduğu, son kalp bilgileriniz, son nabız bilginiz, son vücut sıcaklığınız ve bulunduğunuz yer bilgileri oraya gider. Bundan amaç gelen ekibin bilinçli bir şekilde gelmesini sağlamaktır. Ancak bu sistemi biz tasarlarken birçok kablo vardı. Biz bu kabloları ortadan kaldırdık. Streç bir atlet yaptık, vücuda giyiyorsunuz. Bir USB soketle Wi-Fi modülünü takıyorsunuz. Sadece bir adet cep telefonuyla normalde var olan bu sistemi kullanmak yerine bir adet cep telefonuyla bütün sistemi modifiye eden bir sistem oluşturduk. Sistemin 14 ayrı özelliği var. Kısaca bahsedeyim ben. Özellikle kalp krizi geçiren kişi konuşamaz. Ve ağzından çıkacak son kelimeler çok önemlidir. Son 5 dakika konuştuğunu bir nevi vasiyetname gibi kaydeder. 5 dakikadan sonra konuşmaya başlar. Atıyorum. Benim ilacım sol cebimde. Ben kalp hastasıyım. Bana yardım edin. Bu tür bilgileri de içerir. En büyük özelliklerden bir tanesi de kalp hastalarına Holter denilen bir cihaz takılır. Holter cihazının en düşük fiyatı 5000-6000 lira. Bu cihaz aynı zamanda 48 saat kayıt yapan bir Holter cihazıdır. Maliyeti çok düşük. Böyle bir telefon alırsanız bunun orijinal değerleri çok yüksek. Ama piyasada bulunan ikinci el değerlerle bu cihaz çalışabiliyor. Fiyatı yaklaşık 500 lira. Sistemin tasarım fiyatı 500 lira. 1000 lirayla bu sıkıntılarınız gideriliyor. Ama size ömür boyu güven ve ömür boyu sağlık yaşatıyor bu sistem. Ben bunu hayatın renklerini taşıyan, bu ülkenin değerlerini anlayan, kırmızı beyaz logoları olan bu üniversiteye bir şeyler anlatmak ve insanlara tanıtmak için getirdim. İlginiz için çok teşekkür ederim. Saygılar.
Biz de yapmış olduğunuz projelerinizde başarılar diliyoruz. Üniversitemiz adına teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Saygılar, sağ olun.